Evet, şimdi sevgili dinleyiciler ve izleyiciler, kadın girişimci videosu çekiyorum çünkü gerçekten girişmemiz çok zor bizim. Bir sürü ruhen engel de var. Girişimciyi gözünden tanımak var, girişimcinin ruhunu oluşturmak var ya da öyle doğmak var. Öyle bir ailede büyümek var. Bir sürü faktör var. Bir gün bir bahçede başıma elma düştü demeyeceğim. Fakat sizlere anlatmam gereken bir kız çocuğu tek, e, şey kimya mühendisi olacak ve bahçede bana girişimlerinden bahsederken aynı zamanda koroyu kuracak ve salonun e, şeyle alakalı, koltuklarının kırılmasıyla alakalı bir sıkıntıyı e, dile getirdi. Nereden duydu bilmiyorum ama benim ezber bozduğumu, koşulları zorladığımı nereden hissettiyse öyle bir bahçede tanıştık. E, Emine Yılmaz'la.
Evet. Hocam benzer benzeri çekiyor herhalde. Kan mı çekiyor artık ne? iki bin on senesinden bahsediyoruz yani çok e, bence uzun bir süre. E, bilmiyorum, şöyle derdi olan insanlar var ya, ya da bir şeyleri dert edinen insanlar.
Evet.
Şimdi o insanlar birbirini buluyorlar.
Evet.
E, şimdi e, biz İTÜ'de müzikal topluluğunu kuruyoruz. Tek mühendis benim. Diğer konservatuvardan falan birkaç arkadaşı kandırıyorum falan, bu işi yaparız ederiz diyorum.
Muhteşemdi bu, evet.
Ondan sonra e, geliyoruz, yapacak yer yok. Bir piyano buluyoruz. Akord yok, akort hallediyoruz falan ama oturacak yeri yok salonun. Yani bu koltuklarda da kendimiz dahi oturamıyoruz. Seyirciyi mi oturtacağız? Yani ayıp oluyor. Sonuçta bir sene çalışıyorsunuz. Bir gün için ve toplam bir saat için çalışıyorsunuz bir sene boyunca.
Gösteri.
Ve bu çalışan arkadaşlar da yani İTÜ'nün mühendisleri, e, ağır derslerle hani zar zor o zamanları ayıran insanlar, herkese saygısızlık yani. Ne bileyim, ben sizi buldum. Derdimi de anlattım. Çözmeye de çalıştık beraber. Şartlar daha farklı yere getirdi ama e, bence çok güzel bir tanışma oldu. E, hala görüşüyoruz e, sizinle. E, daha da görüşeceğiz. Çok uzun senelerce boyunca. E, tabii.
Sanat salonu da yaptık. Orası onun da.
Ha evet, orayı yapmanız sonra bale salonunu açtınız, e, isminizi verdiniz. Bence o da çok güzel. Yani hem sanata olan e, sevginiz ve ilginiz e, ve insanları da dinliyor olmanız bence bugüne getirdi diye düşünüyorum işleri.
Evet, o günkü Emine Yılmaz şey, özellikle malzemeler, aromalar ve kokular derken sen bana bir yaratıcılık ve bir patent konusunda ciddi anlamda bir öğretmene yol, yön vermiştin, yöne yöneltmiştin. Dolayısıyla yani o çocuk bugün geldiği noktaya kadar üzerinden dokuz sene geçti Emine. Evet, filmler mi çekmedik, değil mi?
Evet.
<laughs> Hatay'a mı gitmedik?
Filmimiz var.
Hatta
Benim rahibe olduğum bir film hatta bu çok ilginç ama.
<laughs> çevre, çevre korumayla alakalı filmimde de varsın.
Şey, evet, çevre koruma.
Ama gerçekten o kısa filmi çok beğendi Handan, Handan İpekçi.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
E, uzun filmini yazdım. O yüzden aslında gerçekten e, mutlu olmanın evrelerinde sen topluma faydalı olmak, memleketin ürünlerini kullanmak, e, böylece hem bir e, devrimci bir gıda ürünü ulaştırdın ama e, sonuçta çalışmalarını. Fakat şu var, sen yalnızdın. Bir de bir girişimci kadın olarak bu macerada en zorlandığın noktalar ve prensiplerin vazgeçmediklerinden bahseder misin?
Hı hı. Kesinlikle. E, şimdi bu girişim yolculuğu uzun, çetrefilli, e, çok da alkışlanmayan ilk başlarda. Sonra bir başarı geldikten sonra ya da birkaç başarı geldikten sonra fark edilebilir bir iş. Ki bu bazen iki üç seneyi, hele bizim işlerde iki üç seneyi de alabilir. Şimdi burada sizin çevreden okeylenmeye, evet almaya ihtiyacınız olmamalı. Yani kendi iç disiplininizde, kendi mutluluğunuzu yaratı-, yaratabilen bir e, auranızın, bir e, kişiliğinizin olması bence avantaj. E, bir de e, konfor alanının içine sıkışmamak, yani o konfor alanından çıkmak, zorlamak, beyni zorlamak, tüm yapabileceklerinizi zorlamak. Bence buralar da e, önemli. Özellikle e, okul, üniversite bittikten sonra e, daha çok enerjimiz varken o, o dönemde özellikle buraları zorlamak, buraları da ne yapabileceğini görmek bence insanın e, olgunlaşma sürecinde de çok etkili olduğunu düşünüyorum. Ee, Burada hem yalnızlığı da çok yakından hissedebiliyorsunuz. Çünkü yaptığınız şeylerde çoğu zaman, hatta yedi yirmi dört yalnız olduğunuzda çok yani bariz hissettiğiniz bir e, sistem, girişimcilik ekosistemi. Onun dışında birazcık da huzursuz olma durumuna, yani böyle çok mutluluk aramak, evet okey, yani mutluluğu arayalım evet ama huzursuz durumları da yönetebilmek. E, ve bu huzursuz durumların içinden çıkış yollarını aramak. Buralar çok önemli ve e, bence hata yapmaktan da korkmamak. Yani ama e, tabii ki hatalarımız öğrenilecek şeyler olmayabilir ama hatalardan hızlıca ders çıkarmak. Yani aynı hatayı birkaç kez yapmamak. Yani sonuçta hepimiz insanız, hata yapabiliyoruz. Özellikle hiç bilmediğimiz girişim gibi sonsuz bir deryanın içine girerken e, hata yapmayacak mıyız? Yapacağız. Yani dünyanın en büyük girişimcilerinin ilk dediği şey hata yapın. Yani bir şey yapın, hata yapın, hemen ders çıkarın. Hani e, burada şu demek değil yani. E, ben bir e, şey olarak doğru bir planlama, doğru bir matematik, doğru bir altyapı oluşturma, bunlar çok önemli şeyler. Öyle bodoslama girerek bir işi yapmanın sonucu sanırım hani başarıyla olmayabilir. Hani derler ya bir bebek doğduğunda hemen adam olacak hali anlaşılır. Onun gibi onu hemen anlıyorsunuz zaten. E, o kişinin altyapısında ne var ne yok, kimlerle nasıl iletişim kuruyor, bunlar çok önemli. E, bence e, Bunu bir bütün olarak görüp e, ve en önemli bir benim de e, sonradan keşfettim, kendimizin güçlü yönlerini e, anlamak. Yani e, güçlü yönlerimiz e, güçsüz yönlerimizden daha fazla. Güçlü yönlerimize odaklanarak oradaki o iç enerjimizle neler yapabiliriz? Bence bu da insanın kendi iç motivasyonunu da sağlamasında etkili, e, hem de gelişmesinde de etkili olduğunu düşünüyorum. Biraz dolu tarafından bakmak. Bu çok böyle Pollyanna gibi duruyor olabilir ama cidden iş böyle. <laughs> Yani çünkü günün sonunda e, sen kendi kendinle baş başasın. E, kendin bir sonraki hamleyi yapan da sensin. E, sen kendi enerjini yok ettikten sonra kim sana yardımcı olacak?
Değil mi?
Evet, bir de yani e, en yakınındaki, yani eşin olur, çocuğun olur, sevgilin olur, annen bazen baban olur. E, istemeden e, o oluşturduğun enerjiyi kıracak bir şey söyleyebilir. O yüzden de çok yapacaklarınızı da e, anlatın ama böyle biraz e, oldukça anlatın diye burada küçük bir girişimci püf noktası verebilirim insanlara.
<laughs> Çok güzel, evet. Peki yani e, bu süreçte şimdi ailende bakıyorum. Mesela benim ailemde babanın babasının babası e, devlette işte bir görevi var. Diğeri müsteşar, öbürü sadrazam, bir tanesi geliyor orduda doktor. Şimdi bu aileden girişimci çıkmaz ama çok niyetim iyi.
<laughs>
<laughs> O yüzden de erteleyebilirsin. İşte dünyanın seksen tane girişimine başlayabilirsin ya da sevdiğiniz müzikleri yapabiliyorsunuz. İşte o sırada birdenbire üniversite imtihanına hazırlanan çocuk birdenbire gitar çalmaya başlar. Neden? Çünkü öbürünü ertelemek ister. Şimdi o yüzden baktığımızda yani benim çok iyi olduğum alanlar olabilir, senin çok iyi olduğun alanlar farklıdır. Bütün mesele işte ailenin üç buçuk yaşına kadar çocuğunun başını okşaması, ona güven vermesi, onun kendine güveni e, kuvvetlendirmesi, bunlar çok önemli. Bir de karakter olarak da senin böyle bir girişimci ve risk alan bir karakter olman.
Evet, doğru.
Çevre, çok iyi bir eğitim almak. Onun haricinde de girişimle alakalı bir çekirdek bir kuruma girmen çok faydalı olanlar bunlar.
Evet. Bence de. Ben hocam sözünüzde risk almanın önemini çok e, şey yapıyorum. Yani girişimci hatta bazen çok büyük riskler alan kişiler de olabiliyor. Orada da yönetilememe durumları da olabiliyor ama gerçekten girişimci belki hani en kısa tabirle risk alan kişi diyebiliriz. Çünkü o konfor alanından çıkması, e, bazı şeyleri e, yani kendisinin e, standartını düşürmesi falan, bunlar hepsi risk almak oluyor.
Değil mi?
Buraları da doğru yönetmek ve e, özellikle böyle bir ekonomide, Türkiye ekonomisi gibi bir yerde bunları yapıyor olmak daha ilginç oluyor. Çünkü yani kişi başına düşen gelir belli, ülkenin ekonomisi belli, asgari ücreti belli. İşte ne bileyim yani belli yani belli şeyler artık hani bu matematiksel olaylar belli. Hani burada bu işleri yapıyor olmak daha zorlaştırıyor.
Evet.
Yani sermayeye ulaşma kısmı zor.
Tabii.
Ee, Yani şimdi e, mesela biz e, yurt dışında benzer girişimlere o yatırılan paraları dolar şeklinde, mesela diyelim ki bir milyon dolarlık bir işse o iş Türkiye'de aynısı olsun, birebir aynısı bir milyon T L olarak mesela değerlenebiliyor. Yani orada bir kere yedi K, sekiz K bir e, düşüş var. Bunun matematiğini anlatabildim mi karşı tarafa bilmiyorum ama yani demek istediğim şu, burada yaptığın şey aynı da olsa değersizleştiriliyor.
Evet.
Her şey gibi. O yüzden girişimcilikte daha da zorlaşıyor. Ama şartlar herkes için eşit. Nasıl bir üniversite sınavına giriliyor, herkese aynı sorular soruluyor. Şartlar herkese eşit. Yani orada bir e, kaybeden gibi olup onun arkasına sığınmanın, işte beni hep mağdur ettiler, hep benim hakkım yendi, hep ben mutsuzdum demenin kendine zararından başka hiçbir şey yok.
Evet.
Orada e, sizin enerjinizi düşüren, sizin işte mutsuz olmanızın temel nedenlerini iyice araştırıp belki onlardan biraz uzaklaşmayı seçmek.
Evet.
Evet, oralarda bir hayır demeyi öğrenmek bence önemli. Bunları da altyapımızı oluşturduktan sonra aslında e, girişimci ya da herhangi bir şeyde de başarılı olabiliriz. Yani buralarda, evet buralarda birazcık yalnız olmayı sevmek, onlarla e, şey yapmak, ne derler, e, yönetebilmek o tarafı.
Evet.
Bence oranın da ben değerli olduğunu düşünüyorum.
Evet. Çok önemli.
Yoksa çok iniş çıkışı var işin.
Evet, hiç oynamayacağım var yani.
Dip, evet, iniş çıkışlar çok, diplerde kalıyorsun uzun süre. Hani oralarda filan e, yıpranma payı çok yüksek insanın. Yani o yüzden evet, böyle bir iş.
Evet, yani hem dünya koşulları hem Türkiye koşulları böyle bir e, mutsuzluk atmosferi. Yani sabah kalkmak ve hep o saati kuran ve e, bir anlamda onu hep geciktiren insanların çoğalması. Ben o yüzden e, işte e, çok bu işlerden anlayan doktorlarla konuştuğumda seni e, bu şey e, hayata bağlayan insanlara yardımcı olmaksa dediler. Ben ondan beri e, o sabah için birisinin e, bir işini bahane edip kalkıyorum.
Evet.
Yoksa örtke ölen ben hiç kalkasım yok yani.
Evet.
Sen nasıl kalkıyorsun? Benim öğrencilerim yani destek olduğum, mentörü olduğum öğrencilerden iki tanesi çok karakteristikti. Çocuk bir buçukta geliyor. Yani dokuzda toplantımız var, bir buçukta geliyor. Ne yapsak, ne yapacaksın peki sen dedim büyüyünce, o zaman on sekiz yaşında. Buna göre bir şeyler bulacağız dedi ama hayatımız boyunca onlara yollarımız hep e, paralel gitti. Teknoloji Üniversitesi kuracağım dediğimde gecenin yirmi üç otuzunda bana gelir. Çok çalışkan bir çocuk. E, sadece yani az uyuyor. Gece canavar gibi her şeyi yalayıp yutup okuyup öğrenmekten yana beyin kullandıkça açılıyor. Çocuk öyle bir zeki çocuktu. Ondan sonra dedi ki bir gün kendi şirketim olacak. O yolculuklarda hep beraber olduk. Bugün kendi <laughs> şirketi var. Yine kırk beş dakika rötarlı geliyor. Fakat e, günde o da hiç e, hilafsız on dokuz saat, on sekiz saat çalışıyor. O yüzden sen sabah e, Rotarları olmayan bir çocuktun, öyle hatırlıyorum.
Yani şöyle, ben bu konuda da insanların e, saatinin farklı olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle, mesela kimi sabahçı olur, kimi akşamcı kafa olur. Yani mesela orada ben özgürlükten yanayım. Ama ben günlük e, düzenli bir şekilde işe gidip geliyorum. Hafta sonları da erken kalkıyorum. O kendiliğinden olur. Yani herhangi bir saat kurmama gerek yok.
Kaçta kalkıyorsun?
Yani hafta sonu mesela bugün dokuz gibi kalktım mesela. Hani öyle bir benim, benim on ikiye kadar uyuduğumu hiç görmedim mesela kendimde de. Hani öyle bir, belki yurtta kalmanın, hani uzun süre yurtlarda kalmanın verdiği bir şey de olabilir.
Hı. Amerika ile çalıştım mesela. Gecem tersine dönmüştü. Çok sağlıksız kalmıştım. Hatırlıyor musun?
Evet mesela evet.
Gece oturuyordum.
Yani belki yurtta kalmanın avantajı da sağ yani ben yurtta kalmanın çok avantajını sağladığını düşünüyorum. Mesela herkesle iletişim kurup herkesle e, yaşayabilirim mesela ben. Herkesle yani. A'dan Z'ye herkesle bir şey yapabilirim. Mesela orada da sonuçta e, Anadolu'dan, Adana'dan İstanbul'a geldim. E, yurt odasında altı kişiydik. Devlet yurdundaydım o zaman. Mesela hepsi farklı illerdendi. Herkesin bir hikayesi var ve herkesin de maddi durumu belli. Şimdi orada mesela ama uyku saatlerimiz aynı anda olamayız yani. Biri erken uyuyordu, biri geç uyuyordu. Sen o zaman e, e, aydınlık yani ışık açıkken uyumayı öğreniyorsun. Gürültü varken öğren, uyumayı öğreniyorsun. Birisi orada ders çalışırken uyumayı öğreniyorsun. Müzik birisi dinlerken uyumayı öğreniyorsun gibi gibi her şekilde öğreniyorsun. Yani orada tüm kurallarının artık kalmıyor. Yani senin sana ait bir kuralın kalmıyor. Uyum sağlamayı öğretiyor sana bu süreç. Belki o yüzden uyum sağlıyorum hızlı bir şekilde. Bu da bence adaptasyonun özellikle Türkiye gibi bir yerde çok değişkenin olduğu, takip her gün uyandığımızda yeni bir haberin çıktığı ve e, yani yönetilen yani bu değişkenin yönetilemediği bir durumda belki o adaptasyonu hızlı sağlamamı sağlamış olabilir. Ben bazen kendimle iç konuşmalarımda buraya varıyorum. Yani bunu getirmiş olabilir.
Evet, çok önemli. Sevgili dinleyiciler, daha sonra başka kariyer çatlakları gibi güzel değişik programlarda beraber olacağız ama
Evet, özledik kariyer çatlaklarını ya.
<laughs> biz e, girişimcilerin dışında e, zihnin böyle çalıştıkça yorulmadığı gerçeğinde yaşayan kadınlar olarak sizlerle tekrar buluşmak üzere. Emine e, Yılmaz'a çok teşekkür ediyoruz. Başında e, şu ana kadarki devrimsel nitelikteki ürünlerini koyacağız videonun ve sonunda da ulaşabileceğiniz tüketici hatları ve nasıl neleri başardığıyla alakalı tarifler sonunda olacak bu videonun. Çok teşekkürler izlediğiniz için.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Emine.
Sevgiler.
Hoşça kalın.
Sağlıklı günler diliyoruz.